Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an Cumalıkızık'tayız. Yani Bursa'dayız.
Bursa.
Bursa'ya geldik. Bugün burada aslında yine bir günümüz var. Sabah çıktık yola. Şu an öğlen saatinde Bursa'dayız. Bir günde neler yapılır kendimizce. Daha önceden lezzetler çekmiştik. Çok güzeldi. Ben Bursa'yı çok seviyorum zaten.
Hem yemek kültürü güzel, hem gezilecek yerleri çok Bursa'nın.
Evet. Hoşumuza gidiyor. O yüzden geldik.
Az da olsa deniz de var.
<laughs> Aslında birçok gittiğimiz yerleri çekmemiştik.
<laughs> Her şey bir arada.
Şimdi dedim ki çekelim, gösterelim. Asıl yarın sabah en güzel kahvaltıya götüreceğim seni. Sabaha bekle.
<laughs>
Cumalıkızık iki bin on dört yılında UNESCO Dünya Mirası'na girmiş bir yer bu arada.
Evet.
Şurada da hemen bir zaten bir yapmışlar. Yazıyor orada.
bin üç yüz yılında Osmanlı zamanında, zaten Osmanlı bin iki yüz küsürlerde kuruldu.
Burası Uludağ'ın tam eteklerinde yer alıyor herhalde. Tam aşağısında direkt.
Aynen. iki yüz yetmiş tane ev var. Şu an yüz yetmiş yüz seksen tanesi falan hala duruyormuş galiba.
Benim şu anlık çok hoşuma gitti ilk izlenim olarak. Böyle bayağı güzel şuralar. Böyle eski bir yer hissini veriyor sana.
Yerler taş.
Evet.
Arnavut, ne deniyor buna? Arnavut kaldırımı mı?
Evet. Zor yürüdük şuradan. <laughs> Burası şu an ilk meydan.
Nerede?
Meydandayız. Buradan yukarıya doğru gittikçe hep aralıklar var. Cin aralığı var. Onu göreceğiz. Hadi gidelim bakalım gezmeye.
Beğendin mi?
Güzel. Böyle içerisi böyle sanki böyle eski böyle bir yeri şu an hissettim.
Çınar çok şey ya. Huzur veriyor gibi böyle.
Biz şuraya arabayı bıraktık.
Bayağı büyük. Bayağı eski duruyor.
Gözleme evi, kahvaltıcılıklar var. Otopark yüz liraydı. Ya tüm gün kalanlar için
Ama az önce bir şey duydum. Ablanın biri dedi ki, şimdi burası meydan, tamam mı?
ne dedin?
İlk giriş yeri.
Ee,
Burada bir şey almış sanırım anladığım kadarıyla. Ondan sonra yukarı doğru gitmiş. Şimdi yukarı doğru gidiyoruz böyle. Yukarıda, burada esnafı da duymasın diye.
biraz sesli konuş. Niye?
<laughs> Yukarıda aynı aldığı şey daha ucuzmuş.
Ee,
Burası meydan diye burada bir tık daha pahalı satıyorlar herhalde.
o zaman biz yukarıdan alacağız.
O, o, o yüzden sessiz <laughs> konuşuyor.
<laughs> Tamam, biz yukarıdan alacağız. Zaten ben hemen ilk girişten almam.
Hemen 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 dinledim, hemen duydum yani orada konuşurken.
<laughs>
Tam böyle Osmanlı şeyi gibi kalmış harbiden.
Evet, öyle hissettim ya. Böyle aralıkta. Burada ne var? Cin aralığı da var.
Şuradan mı? Burada mı o?
Evet.
Biz evliyiz arkadaş, mesaj vermene gerek yok. Artık artık o yollardan geçtik.
Aynen. Mesaj almadım mı? <laughs>
Artık alalım bir tane. Yakıştı mı?
Çok yakışır. Gel bakayım.
Aa, benimkinden. Benimki daha güzel ama.
<laughs> Sen nereden almıştın?
Daha kullanışlı. Nereden aldık? Nevşehir mi?
Hayır.
Nereden aldık?
Ordu'dan aldım.
Doğru şeyden aldım. O teleferikte tepede.
Teleferik Ordu'dan aldım. Ama bak burada her yerde var. <laughs> Ne kadarmış bu? Bak bu yazmıyor da şunlar beş yüz yetmiş T L. Kestane şekerleri meşhur. Köy kahvesinde çayımız. Şöyle simit aldık.
Çok iyi.
Nasıl hissediyorsun?
Güzel. İlk defa, ilk defa değil de köylerden biri bu.
Evet.
Eski tarihte olduğumu hissettiren.
Evet, tam böyle köy, köy hissi. Evet, meydanda çay içiyoruz.
Bu güzel.
Göster bakalım ne kadar aralık var. Şöyle elinde bir geniş.
Şöyle bir de, iki de, üç de.
Şöyle yap ya.
Şu. Üç karış falan.
Buranın hikayesi neymiş?
Ben daha uzun biliyordum. Neymiş?
Buraya eskiden birileri hemen içine girince direkt buraya giriyormuşsun ya.
Ha, buraya girdim.
Hemen yok oluyormuşsun.
Ya hurafe.
<laughs> Öyle bir şey, sanki öyle bir şeydi. Geldim Karadut'la. Burada hayır.
Buranın karadutun meşhur.
Burada böyle küçük küçük şey yapıyor. Çilekler de güzelden. Benim canım karadut istedi.
Ben çocukken var ya ağzıma ağacı çıkıp bunları yerdim. Elim yüzüm kıpkırmızı oldu.
Şöyle paketi elli T L arkadaşlar. Hemen de arkada çeşme var, yıkıyorsunuz.
O detayı vermen. <laughs> O detayı vermesen düşünecektim ben bunu aldıktan sonra nasıl yıkayacağım diye.
Sen düşünmezsin de.
Sen e işte öyle yemeyeceksin işte.
Bak bunda da bu sıkıntı var ya hemen.
Bak bana.
Nasıl yiyeceğim?
Yeşilinden tutuyor. Bak. Elim kirlenmiyor.
Yok sen var ya. Evet, şimdi Cumalıkızık Orman Parkı'na geldik. Burada Burada dev bir kaydırak var.
Yine, yine çocuk gezdiriyorum.
iki yüz yirmi beş metre uzunluğunda.
Öyle mi?
Oradan kayacağız. Ama çok güzel böyle bir piknik alanı gibi bir yer.
Yeşil yeşil. Şehirden de çok uzakta da değil mesela.
Evet.
İzmir'de böyle yeşillik bir yere gitmen için bayağı bir yol gidiyorsun genelde. Kaç yer var ama Bursa'da öyle değil.
Buraya bir on beş on beş yirmi kilometre Bursa merkezi.
Aynen.
Yakın bir yer. Cumalıkızık Orman Parkı'ndayız. Şimdi kaydırağa doğru gidelim. Burada direkt hemen Orman Parkı'nın içinde otopark var zaten. Girişte fiyatlar yazıyor. Araç ücreti yüz liraydı. Ben kaydırağın fiyatını araştırmalarıma göre elli lira olarak biliyorum kişi başı. elli lira gayet iyi ama çok sıra oluyor diye yorumlarda gördüm.
Var mı? Var gibi.
İnşallah yoktur.
Kesin vardır. Ucuzsa vardır.
Şimdi kaydırağı merak ediyorum. Kaydırağı hiç bilemedik. Tabii de bu uzunmuş ama çok uzun. iki yüz yirmi beş metre diyor. Çok da uzun gibi gelmedi, bilemedim.
Vardır ya. iki yüz, iki yüz vardır.
Bir şey diyeceğim, şurası onun sırası olabilir bu arada.
Aa doğru. Kesin orası.
Bekleyelim artık. Böyle bir sıra.
Saat kaç? on iki kırk. Kaç dakika sonra orada olacağız bakalım.
Yarım saat. <laughs>
Bence de bir yarım saat. Bir gibi falan. İkişer ikişer kayılıyor zaten. Bileti size mi vereceğiz? Aha, bana ver. Tamam. Şöyle. Aman. Abi ayakların havada olsun. Tamam.
Abi bir şey soracağım, evli misin?
Evet.
Tabii.
Oh. Fren koymuşlar ya, ondan yavaşlıyormuş.
Olabilir.
Ben de diyorum niye yavaşlıyor?
Burası daha hızlı, bir dahakine buradan kay.
Orası daha mı hızlı ama iki kişi kayıyoruz ya.
Arkalı önlü yap.
Olabilir.
Ha.
Tamam. Teşekkürler. Araya şey koymuşlar ya. Çimen gibi bir şey.
Ha.
Ondan yavaşlıyormuş. Yoksa o olmasa bayağı hızlı gidecek bence.
Olabilir ama ay ne güzeldi. Keşke biraz daha uzun olsaydı.
<laughs> Değil mi? Bir, şöyle bir iki yüz metre daha.
Evet. Ama ben çok beğendim. elli T L kişi başı. Sırada yirmi dakikada geldi.
yirmi, yirmi dakikada geldi aynen. yirmi dakikada geldi o sıra.
Çok uzun gibi duruyordu ve hala kuyruk daha da uzadı saat ileriye doğru.
Hızlı akıyor çünkü şey çalışanlar hızlı çalışıyor.
Bak burada at binebiliyorsun, at deneme. Biz ata binmiştik. Ben çok sevmiyorum aslında zaten.
Gelin ata binmiş.
Biz ata binmiştik tabii o zamanlar YouTube'a başlamamıştık, çekememiştik.
Aynen.
Bak şimdi burada kasap var.
Buradan etini al.
Mangal. Burada bazı alanlarda mangal yapabiliyor musun çünkü. Al etini buradan.
Ha.
Bak burada küçük böyle bir hediyelikçiler var.
Şeyi iyi. E, hepsi bir arada yani. O şeyleri de vardı.
Evet.
Gördün mü yukarıda?
Gel içeriye girelim bir bakalım bir neler var.
Çekmedim galiba da. Mangal yapmalık böyle barbekü yerleri vardı hazırdan kendinden.
Evet. Mesela gel bir de fiyata bakalım, merak ettim. Buraya mangala gelirsek. <laughs> İyi köfte.
Sen biliyorsun, para uzmanı sensin.
İyi. Tavuk bak, tavuk da ye. İstersen sen mesela kanat yiyorsun iki yüz elli. İyi.
İyi mi? Ben bilmiyorum normal fiyatı.
Evet. Gel bir içeriye girelim bakalım.
Sen biliyorsun. Ha, hoş bulduk, merhaba. Çocuk şeyi sordu, duydun mu sen onu?
Neyi?
Evli misiniz diye sordu tam kayarken.
Ha, yani.
Ne bileyim niye sordu bilmiyorum. <laughs>
Aa bak Sarıyer kola. İçelim mi bir tane? Sarıyer kolaya bu arada iyi diyorlar. Erzurum'da ne içmiştik? Her yerde, çoğu çoğu yerde Kola Turka vardı.
Aynen ama o Kola Türk'e satılmış yabancılara. Türk zannediyorlar bence hala.
İçelim.
Sarıyer Kola reklamı değildir bu.
<laughs> Ben çok kola sevmiyorum. Yani böyle anca sıcakta belki böyle bir şeyini almak için.
<laughs> Kola gurmesi benim.
Aynen, sen daha çok kola içiyorsun, ben çok içmiyorum.
Ah.
Bu kadar düşünme ya. <laughs> Basit.
Abicim değerlendiriyorum şimdi yani burada.
Basit bir şey. Yerli ve milli en azından.
Yani fena değil, güzel yani.
Evet.
Asidin değil de bir tık şekerim artık. Bir şeyi bir tık daha fazla olsa
Bana şeker az geldi biraz.
bilmiyorum o tatlandırıcısı mı? Bir şey bir tık az. O da olsa tam.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci günden merhaba. Sabah seni çok güzel bir kahvaltıya getireceğim demiştim.
Nereye getirdin?
Çok güzel. Aptal'a gidiyoruz şimdi. Aptal da tahanlı yiyeceğiz. Ama bunu nasıl yapacağız biliyor musun? Bir önceki geldiğimizde çekmemiştik. Seninle gelmiştik. Ortası böyle cıvık. Onu böyle simiti bastıracağız. Öyle yiyeceğiz.
Ben tahinli şeyleri çok severim bu arada.
Ama bu tahanlı. Lütfen.
Tam tahinli işte. Tahan ne tahin işte.
Olsun. Ve şimdi oraya gideceğiz.
Bakalım.
Bakalım sıra var mı?
İnşallah sıra azdır. Ne zaman gitsek niyetlenip çok sıra oluyor.
Çok sıra var.
O yüzden değmez bu sırayı beklemeye deyip yemeden geri geliyorduk. Şimdi inşallah daha azdır yani.
Evet.
Kesin bekleyeceğiz bu sefer de.
Aynen. Bence de. Hadi bakalım. Sırada görüşürüz o zaman.
Ne kuyruk ya? Bu ne ya abi? Bu kadar anlayamıyorum bu kuyruğun çokluğunu yani. Oo.
Oo.
Ne diyorsun? Kaç saate gelir bu sefer?
Bayağı var.
Kuyruğa bak.
Oo, şuraya girelim bari. Sadece plastik. Şu an, şu an inanılmaz sıra var.
Saatimiz on iki on. İki, iki kanatlı sıra.
İki kanatlı. Bak bizim sıramız şöyle.
Şurası. Yanda kasa var. Diğer sırada buradan böyle gidiyor.
Evet. Ve bak mesela şurada da bir tane daha bir yer var. Orası da Tahanlı. Oranın da sırası var ama yok. Meşhur olan.
Yok abi.
Seni çok güzel bir yere getireceğim demiştim. Sıcak sıcak.
Kaç dakikada aldın?
yirmi dakikada sanki.
yirmi yirmi beş dakikada falan aldım.
Bak bak.
Hemen yan tarafında bir tane çaycı var. Direkt oradan alanlar zaten bu çaycıya geliyor.
Şöyle çekiyorsunuz bunu üstünden. Çok sıcak.
Bak.
Of.
Oo, kaynıyor.
Bak cıvıklığını görüyor musun?
Kaç para bu?
Bu elli T L tanesi.
İyi. Simit ne kadar?
on beş. Şu simitin yanıklığı.
Ben giriyorum.
Ben de giriyorum.
Oy.
Bak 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 bak. Bakın böyle cıvık oluyor. Bunda da tahanlı elli lira tanesi. Kenardaki hamuru da yapabilirsin. Hemen böyle demeyeceğim.
Oy, çok sıcak.
Çok
Ama çok iyi ya. Biz bunu bir kere daha başka bir yerde yemiştik.
Oradaki farklı.
Oradakiyle bunu kıyaslarsan uçurum var.
Farklı ama yapım tarzı da farklı. Bu cıvık bırakıyor ortayı.
O tarz yapan birkaç yer daha var dip dibe. Ama en iyisi burası.
Evet, çok güzel. Gerçekten fiyat performans çok iyi ya.
Bayağı iyi.
Ve bu bayağı ve bu bayağı tok tutuyordu.
Ba elli liraya bayağı iyi.
<laughs> Yemiştik ya. Şimdi çarşıya gideceğiz ama orada da bir kahve içeriz artık.
Gidip serpme kahvaltı yapacağım ama elli liraya şunu yiyelim.
<laughs>
Mis gibi keyfime bakarım ya. Şu etrafı bittikten sonra ortasını böyle katlıyorum, onu yiyorum.
Ha, ben öyle sevmiyorum bak. Ben onda yokum.
Buradaki otoparka da yüz lira verdik. Otoparklar her yerde yüz lira herhalde.
Ama evet, şimdi oraya da gidip kahve içeceğiz orada.
Kozağına da yürüme mesafesi. Orası da şey, İstanbul'daki Mısır Çarşısı gibi bir yer.
Evet, çok güzel bir ortam var. Türk kahvesi içeceğiz orada da.
En sevdiğim yerlerinden biri de şu ortası. Ortayı şöyle alıyorsun, tamam mı? Yumuşacık zaten. Of. Çok yumuşak bura.
<laughs>
Çok iyi ya.
Ben o kadar sevmiyorum ortayı.
En iyi yeri ortası bence.
Uzun çarşıya geldik şimdi.
Şu
Tahanlıyı yedik, eritme zamanı. <laughs>
tahanlı yiyince bana bir enerji geldi. Şu an
Şimdi böyle çarşının içinden gideceğiz. Kozahan'a çıkacağız.
ileride solda olması lazım.
Evet. Daha önce bir kere gitmiştik.
Bak buranın üstü kapalı mesela. Kemer altına göre daha iyi o yüzden bence.
Evet. Bugün
Yağmur yağdığında falan kemer altında sıkıntı oluyor.
Evet, bir de bugün hava mesela yağmur çiliyor gibiydi sırada beklerken.
Aha.
Yağmur yağsa mesela insan kötü olur ama burada olmaz.
Bunun bir yan sokağı var. Orası da İstiklal Caddesi gibi.
Hı.
İçinden ortasından tramvay geçiyor.
Tramvay geçiyor, evet.
Kozağan'a geldik. Aptal'dan burası on dakika falan sürdü. Şöyle bir han kapısı var girişinde. Kozahan.
Söyle.
Aptal'da beklediğin sıraya değiyor bence.
Evet.
Geçen beklemeden gittik ya. Keşke bekleseydim bence. Bu kadar beklenir mi ya falan.
Hı.
Ama tadını görünce bence değer.
Gel şu taraflara oturalım.
Simiti, simiti tahanlısı çok iyi.
Evet, çok güzel. Odun ateşinde yanık yanık. Evet, kahvemiz. Fincanım benim çok güzel renkli.
Benimki
Seninki sade. <laughs>
sadele, sade içer babalar.
Evet, şöyle.
Fal bakmayı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben şeyi de anlayamıyorum. Kahvenin iyisini kötüsünü. Türk kahvesini yani.
Anlarsın.
Hepsi aynı geliyor bana.
Anlarsın ya, bazıları böyle su gibi olur kahvesini az koyarsan telvesine.
Hayır, su gibi olma kıvam anlamda demiyorum. Tadı olarak anlayamıyorum. Su gibi olup olmadığını anlarım ama
İşte anlamak o da kıvamından. Bir kahvenin kaç yıl hatırı var?
kırk. Buranın üstü açıkken daha iyiydi.
Evet, çok basık basık.
Şu an yağmur yağar diye muhtemelen şey yapmışlar da üstünü kapatmışlar.
Çok basık basık. Bir de burada arkadaşlar şeye dikkat edebilirsiniz. Şimdi bu kahve, su doksan T L ilk giriş.
<laughs> İlk giriş.
<laughs> Ondan sonra karşısı karşısı yüz, ilerisi yüz otuz.
Normalde girişte pahalı olmaz mı?
Her yerde şu an fiyat değişiyor. Ama girişlerinde menü var.
Dip dibe.
Oradan bakıp öğrenebilirsiniz. Ona göre oturabilirsiniz.
Burada ne kadar? doksan. Çay yirmi beş.
Şimdi Kozağan'ın üst katına geldik.
Aynen. Şöyle çay bahçeleri, farklı farklı çay bahçeleri var burada.
Aşağıda çay bahçesi.
Hepsi aynı şemsiyede ama.
Şimdi şurada biz kahvemizi içtik. Sonra yukarıya girdik buradan. Burada eşarpçılar var.
Eşya.
İpek, ipek eşarplar satılıyor. Çok güzel.
Çok mu güzel?
Yukarıdan bakmak da güzel bir de bu arada.
Tarihi yerler benim hoşuma gidiyor.
Daha böyle havadan.
Tarihi yerlerde hala aktif olması tarihi yerlerin benim hoşuma gidiyor. Burası bin dört yüz doksan bir yılında Osmanlı ikinci.
Hı. Hı.
Bayezid tarafından yapılmış.
Beyazıt. Evet.
O zamanki İstanbul'daki cami ve medreselere gelir olsun diye buranın geliri oraya veriliyormuş.
Hı hı.
Güzel yani eski yıllardan olan yapıların hala aktif kullanılıyor olması benim hoşuma gidiyor. Avrupa'da ya da yurt dışında daha fazla aslında böyle şeyler. Adamlar belediye binasını bile çok eski yıllardan beri kullanıyor ama bizde böyle değil maalesef. Çoğu eski yapımız kullanılmıyor. O yüzden böyle kullanılan yerler güzel.
O yüzden işte sahip çıkmak gerekiyor.
Şimdi de kapalı çarşıya giriyoruz.
Kapalı çarşıdayız.
Buradan dümdüz gittiğinizde Ulu Cami'ye geliyor. Burada sağına soluna çok bakma.
Niye? Ha, kuyumcu.
<laughs> Çok çok sağına soluna çok şey etme yani.
Kuyumcu yani.
Buradakiler de ama bir farklı ama ha.
Çok gösterişliler baksana.
Çok gösterişli.
Bak bak bir göster şu, of, şu alttakine bak, alttakine. Şunlar ne böyle?
Alalım sana iki tane. Sen onu alsak da takmazsın ki.
Evet, takmam. Ha? Buraya geleceksin yeni evlenirken takı işlerini buradan alacaksın. <laughs> Çeyizliklerini biraz daha gerideki yerden alacaksın.
Hı?
Bitireceksin komple. Şimdi Ulu Cami'ye geldik. Ben burayı beğeniyorum. Yani böyle güzel geliyor bana.
Kozağan'dan. Kozağan'dan burası iki yüz metre falan. Yine burası yakın.
Evet, yine yürüme mesafesinde. Burası Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılmış.
bin üç yüz doksan iki yılında Niğbolu Zaferi'nden önce söz vermiş Yıldırım Beyazıt.
Evet. yirmi tane.
yirmi tane cami yaptıracağım diye. Sonrasında dönemin işte akıl hocaları gibi bir şeyler oluyor ya.
Hı.
Onlardan bir tanesi demiş ki yirmi tane cami yaptıracağına bir tane yirmi kubbeli bir cami yaptır deyip burayı yaptırmışlar.
Hı.
İçeride yüz doksan iki tane hat sanatı varmış.
Evet, içerisi çok güzeldi ama daha önce girmiştik biz.
Havuz gibi bir şey daha vardı içeride sanki, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, daha önce girmiştik. İçeriye girdik.
Yakıştı sana mı?
<laughs> Şurada
Yakıştı sana.
girdik. İçerisi zaten ücretsiz, normal girebiliyorsunuz ziyaret etmeye. Girişte kıyafetiniz uygun değilse eğer ücretsiz alabiliyorsunuz. Ben sadece buradan başörtü aldım.
Aynen.
Burada geldik. Tam ortada bulunan, bak burada bir su var.
Aha.
Oranın önündeyiz. Burada oturuyoruz. Güzel geliyor bana burası. Huzurlu geliyor.
Para amacı güdülmediği için bir şey başlamış yani, aynen.
Evet. Birisi sana bir şey satmaya çalışmıyor.
Burası güzel. İbadet edeceklerinin yeri ayrı mesela, önde girip ediyor. Ziyaretçi olarak girenler ayrı giriyor.
Evet.
Normal şey yapıyor yani.
Caminin ortasında bulunan şadırvanın suyu hakkında da bir inanç vardır. Şadırvandan içilen suyun ruha ferahlık verdiği ve şifa getirdiği söylenir. O yüzden bugün hala birçok ziyaretçi cami içindeki şadırvandan bir yudum su içmeyi bir gelenek haline getirmiştir. Ulu Cami'nin eşsiz ceviz ağacından yapılan kündekari, çivisiz geçmeli anlamına geliyor. Minberi hakkında da bir rivayet vardır. Söylentiye göre minberin üzerinde iki gök cismi tasviri vardır. Biri güneş, diğeri aydır. Bazı araştırmacılar bu minberde gelecekte yaşanacak bir astronomik olayın bin dört yüzlü yıllarda beklenen bir güneş tutulmasının işlendiğini iddia eder. Cem Sultan'ın gençliğinde bu minberin işçiliğini hayranlıkla izlediği ve kendisinin de sanatkarlara destek olduğu anlatılır. Evet, videonun sonuna geldik artık.
Bursa vlogumuzun.
Sonuna geldik. Güzeldi benim için yine. Ben Bursa'yı seviyorum. Ben biraz Bursalı olabilirim bu arada.
Bursa. <laughs> Bursa'ya taşındıracak bizi az daha böyle devam edersek yakında Bursalı yapacak bizi.
<laughs> Ay. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi,
Kanala abone olmayı unutmayın.
yorum yazmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.